Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Defne Kılıç. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında alan yeterlilik sınavlarında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2019 YDT yani yabancı dil testindeki İngilizce sorularının çözümlerine devam edeceğiz. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Most people can find benefits in cross-cultural living or learning some experience psychological blocks and other inhibiting effects due to culture shock. Evet, ne diyor? Çoğu insan kültürler arası yaşama ve öğrenmede faydalar bulabilir. Bazıları psikolojik engeller ve kısıtlayıcı etkiler yaşayabilir diyor. Ne dolayısıyla? Kültür şoku dolayısıyla. Evet, buradaki zıtlık durumunu görebiliyorsunuz. Burada bir pozitif durum var. Pozitif etkilerinden, faydalarından bahsederken diğer tarafta da bloklardan ve kısıtlayıcı etkilerinden bahsediyor. O zaman bir tarafta da most people'dan, diğer tarafta da some people'dan. Yani çoğu insan böyle, bazıları böyle durumundan bahsediyor. Bu zıtlığı en güzel ne karşılar? Hemen bakalım. A seçeneğinde because neden sonuç bağlacıdır. Ama bizim iki cümle arasında neden sonuç ilişkimiz yok. O yüzden eleyeceğim. B seçeneği only when demiş. Only when'le cümle başlarsa ikinci cümlenin devrik yapıda olması lazım. Gramer olarak karşılamadığı için hiç düşünmüyoruz bile. C seçeneği while. Çoğu insan böyleyken bazıları da bunu tecrübe ediyor. Zıtlık durumunu verir mi? Verir. İken deyip çoğu insan böyleyken bazıları böyleyken böyledir der mi? Der. Çok da güzel karşılar. C bir dursun. Unless eğer öyle olmazsa der ama bizim koşul ve sonuç durumumuz yok. Cümlelerimizin arasındaki bağlantı bu değil. O yüzden D'de olmaz. Provided that de if'tir bir nevi biliyorsunuz ki. Böyle olduğu koşulda bazıları fayda bulduğu koşulda bazıları psikolojik engeller ve diğer kısıtlayıcı engeller yaşarlar, etkiler yaşarlar demiş olur. O yüzden anlam olarak da uymuyor. Yine koşul sonuç ilişkisi zaten yok. O yüzden C seçeneği doğru cevaptır. Devam edelim. Brain death happens when the brain shows no signs of any activity. Machines are keeping the heart and lungs working. Evet, beyin ölümü gerçekleşir. Ne zaman? Beyin hiçbir eylem belirtisi göstermediğinde. Tamam. Diğer tarafa bakalım. Machines are keeping the heart and lungs working. Makineler kalbi ve akciğerleri çalıştırıyorken, çalıştırmaya devam ettiriyorken. Evet, burada ne var? Bir tarafta bir şey oluyor, diğer tarafta bir şey oluyor.
Nasıl bir bağlaç karşılar bakalım. Even if the machines are keeping the heart and lungs working. Yani ne diyor? Makineler kalbi ve akciğerleri çalıştırmaya devam etse dahi beyin ölümü gerçekleşir. Evet, makineler bedeni çalıştırsa da beyin ölebilir. Çok güzel tamamladı. Bir tik olsun ve devam edelim. Bir bakalım diğerlerine de. In case olursa diye anlamı taşır ve önlem amacı vardır. Böyle olursa diye böyle yaptım. Böyle yap gibi cümle yapılarında kullanılır. Ama burada önlem amacı yok. Bu cümleler önlem ve sonuç ilişkisi içerisinde değiller. Because neden sonuç bağlacıdır? Bunlar birbirinin nedeni ya da sonucu değildirler. Biri olurken diğeri olabilir ihtimalini veriyor bize. Until ve after'ın ikisini birden eleyebiliriz. Çünkü burada öncelik, sonralık ve zaman durumu vurgusu yok. Makineler bunu yapsa bile beyin ölümü gerçekleşebilir. Öncesinde de gerçekleşebilir, sürecinde de sonrasında da gerçekleşebilir. O yüzden D ve E'yi de direkt eleyeceğim. Even if doğru cevabım A seçeneği. Devam ediyoruz. Bird nests differ from species to the next and nest has its own style of architecture, including location, materials and shape. Evet, ne diyor? Kuş yuvaları değişir. Nasıl değişir? Nokta nokta türden diğerine değişir. Ne deriz biz bunu tam anlamıyla genel bilgi verirken bir türden diğerine değişir deriz. Anlam bütünlüğünü sağlayacak olan kelime budur. Diğer tarafta ne var? A nest has its own style of architecture. Kendi mimari yapısına sahip. Lokasyonu, maddeleri ve şekli açısından şeklini içeren kendi mimari yapısına sahip yuva, nokta nokta yuva. Bakalım neyle tamamlanabilir? Other species to the next. Biz şöylece mantıken kalıp olarak anlam bütünlüğünü tamamlaması için bu şekilde düşünmemiz lazım. Diğer türlerden diğerine. Oldu mu? Olmadı. One species to the next. Bir türden diğerine. Kesinlikle olur. Ama sağ tarafa da bakacağız. Önce sol taraftan bir inceleyelim seçenekleri. Some species to the next. Bazı türlerden diğerine. Muallak ama çok istendik bir durum değil. All species to the next. Bütün türlerden diğerine. Bütün türleri alırsan zaten diğeri kalmaz ki. O yüzden D'de olmaz. Every species to the next. Her türden diğerine. Bu da çok mantıklı olmadı. Ama içimiz rahat etsin, sağ taraftan bir daha eleyelim seçenekleri.
Each nest has its own style of architecture. Her bir yuva kendi mimarisine, kendi mimari şekline sahiptir. Each nest. Harika tamamladı. İki tikle ben zaten B'yi doğru cevap olarak işaretleyeceğim büyük ihtimalle ama C'ye ve E'ye bakalım. Another nest. Biz bir nestten bahsetmiyoruz, bir yuvadan bahsetmiyoruz ki diğeri hakkında bilgi verelim. C'yi eledik kolaylıkla. E'ye bakalım. Neither nest. Biz iki tanesinden de bahsetmiyoruz ki ikisi de böyle değil diye devam etsin cümlemiz. O yüzden doğru seçenek B olacak. Devam edelim. The town of Ushuaia lies at the southern tip of Argentina, close to the Antarctic. It's bitterly cold for much of the year. Evet, ne diyor? Ushuaia kasabası Arjantina'nın güney ucunda uzanır, güney ucunda uzanır. Antarktika'ya yakın ve devamında ne demiş? Yılın çoğu zamanı çok çetin bir şekilde soğuktur. Bakalım bu ilişkiyi nasıl kurmuş Antarktika'yla. Such that. Evet, such close to the Antarctic that. Antarktika'ya o kadar yakın ki çok fazla soğuk. Çeviride çok güzel oldu. Ama gramer olarak olmadı. Çünkü biz such yapısından sonra ne ararız? Bir noun ararız. Such close, such a close place gibi bir yapı ararız. O yüzden gramer olarak uymadığı için anlam olarak değil, A'yı eleriz. As close to the Antarctic as. As as gibi, bu kadar anlamı taşır. Yakın olacak kadar. Neyle kıyasladı? İki şeyi kıyaslar as as. Bunun kadar ya da benzetme yaptığını düşünsek. O yüzden kıyasladığı bir yapı yok. O yüzden B de olmaz. The more close to the Antarctic, the more it is bitterly. Zaten şuradan çok rahatlıkla eleriz. The more close diye bir yapı söz konusu olmaz. The closer demesi lazım. Diğer taraftan da aynı yapıyı görmüyoruz ki yine kıyas yapalım. O yüzden C'yi de eleriz. Either close to the Antarctic or, evet, ya uzak ya pardon ya yakın ya da ne? Bir sıfat daha isterdim ben orada. O yüzden D de olmaz. So close to the Antarctic that, evet, such'ın bir farklı yapısıydı. Ve such'ı biz gramer olarak uymadığı için elemiştik. So'yu da tam olarak gramer olarak uyduğu ve anlamı da zaten tamamladığı için seçeceğiz. Çünkü Antarktika'ya o kadar yakın ki yılın çoğu zamanı fazlaca çetin bir şekilde soğuk oluyor desin. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. 15. sorumuz ne demiş? The numerous Italian princes' palaces became significant centers of the Renaissance and the Baroque periods, their comparatively minor political influence. Evet, çok sayıda pek çok İtalyan prensin sarayı Rönesans ve Barok dönemlerinin merkezi, hem de önemli merkezi oldular.
Onların politik etkileri ne kadar? Küçük politik etkileri, nispeten küçük politik etkileri nokta nokta. Burayı da bağlayacağız. Nasıl bağlarız? Bakın bu tarafta önemli merkezleri olmuş ama politik etkileri de var. Bakın direkt zaten anlatırken bile ama dedim. Bir zıtlık var farkındaysanız. O yüzden bunu bu şekilde bağlayacak bir yapı arayacağız. A seçeneği due to demiş. Az politik etkisi nedeniyle önemli merkez olmaz. Rather than politik etkisi, az politik etkisindense. Burada bir tercih yok. Burada bir kıyas yok. Zıtlık var aslında. Temelde zıtlık var. O yüzden B'yi de istemeyeceğiz. In terms of bakımından, politik bakımdan eğer az politik etkisi varsa neden önemli olsun? Olmadı. Bu da mantıklı olmadı. D seçeneğinde as well as olduğu kadar. Bu konuda olduğu kadar bu konuda da. As well as ne yapar? Ya aynı türden iki negatif şeyi, aynı türden iki pozitif şeyi. Ki genelde pozitif iki şeyi bağlar. Bizde zıtlık durumu var. O yüzden as well as de olmadı. Despite tam bir zıtlık bağlacıdır, zıtlık yapısıdır. Önemli merkez, yani küçük politik etkisi ne rağmen önemli merkezlerdir. Rönesans ve Barok dönemlerinin önemli merkezleri haline gelmiştir diyecek. Zıtlığı da tam olarak karşılayacak E seçeneği doğru cevaptır. Evet, cloze test sorularıyla devam edelim arkadaşlar. Son 16 demiş ki Global warming will bring significant change to the world as a whole, but the particular types and scales of these impacts will be affected by local conditions. Evet, ne diyor? Küresel ısınma bir bütün olarak dünyaya önemli değişiklikler getirecek ancak bu etkilerin belirli türleri ve ölçekleri yerel durumlardan etkilenecek. Cümle tam gördüğünüz gibi ama ancak karşılanacak ve ancak karşılamak için biz affected'ın önüne onu pekiştirecek bir adverb yani zarf getireceğiz ki anlam güçlensin ve but'taki zıtlığı karşılasın. Değişiklikler gelecekmiş ama yerel koşullar daha da çok etkilenecek gibi bir adverb arayacağız. Bakalım seçeneklere. A seçeneğinde profoundly demiş. Profoundly önemli ölçüde demektir. Önemli ölçüde etkilenecek. Olur mu? Olur. Anlamı güçlendirir mi? Güçlendirir. A seçeneği bir dursun. B seçeneği unintentionally. Unintentionally farkına varmadan demek. Farkına varmadan yerel koşullar tarafından etkilenecek dersek bu anlamı güçlendirmez but'ın karşısında.
O yüzden eliyorum. Artı farkına varmadan daha çok insanlar için kullanılır biliyorsunuz ki. Lightly hafifçe demek. Hafifçe etkilenecek derse daha da pekiştirmekten çok zayıflatır affected'ın anlamını. O yüzden C'yi de eleyeceğim. Cautiously dikkatlice demek. Dikkatlice etkilenecek. Ne etkilenecek? Ölçekleri ve türleri. Bu etkilerin ölçekleri ve türleri. Dikkatlice etkilenen insan olur daha çok bu durumdan. Dikkatlice ya da dikkatsizce. O yüzden D seçeneğini de silebilirim, eleyebilirim. E seçeneğine bakalım. E'de de ne var? Occasionally var. Occasionally ara sıra, arada demek. Arada etkilenecekse bu da anlam olarak güçlendirmez, etkilenmenin gücünü yükseltmez. O yüzden E seçeneğinde elerim. Önemli ölçüde etkilenecek. Will be profoundly affected. A seçeneği doğru cevap olur. Evet, şimdiki sorumuza bakalım. Climate change will not just have general global effects, but iklim değişikliği sadece genel global etkilere sahip olmayacak. But time it will create specific impacts within your very own neighborhood. Ancak zaman nokta nokta, biz ne diyeceğiz? Zaten sürekli gelecek zamanla bahsettiği için zamanla anlamı çıkması gerekecek. Çok yakın çevrenizde de spesifik etkileri olacak diyor. Bakalım bu zaman kelimesini ne tamamlar? But over time, ama zamanla daha da etkili olacağından bahsediyor. Çok da güzel tamamladı. B'ye bakalım. But at time, zamanda. Zaten olmadı. Bize gelecek zaman referü lazım. Zaman için. But for time zaten anlamlı olmadı. During time, zaman süresince gibi bir anlam çıktı. Zaten time'la hangi zaman süreci çok uyumlu olmadı. Before time, zamandan önce. Hayır, biz öncesine değil sonrasına gitmek istiyorduk. O yüzden zamanla anlamında but over time diyecek. A seçeneği doğru cevap. Devam edelim 18. sorumuzla. Because the change people will face vary from place to place, local governments will be best equipped to address these problems as one size fits all solutions nokta nokta demiş. Evet, neden bu değişiklikler, insanların yüzleşeceği bu değişiklikler mekandan mekana değişebilir. Çünkü mekandan mekana değişebildiği için diyelim, hükümetler bu problemleri çözmek için en iyi donanıma sahip olacaklar.
Çünkü one size fits all solutions, tek tip çözümler, nokta nokta. Bakın, hükümetler kendileri problemleri çözmek için özellikle donanıma sahip olacaklarsa tek tip çözümler sonuç getirmeyecek anlamında bir tense bekliyoruz. Ayrıca hep de zaten gelecek zamandan konuştuk. Bunu da dikkate alalım. Bakalım seçeneklere. Bunu da dikkate alalım dediğim anda A ve D seçeneğini eliyorum. Çünkü gelecek zamandan bahsediyoruz. Geçmiş zamanla hiç ilişkimiz yok. B'ye bakalım. The solutions will not work. Bu tek tip çözümler iş görmeyecek, çalışmayacak diyor. Aradığımız basit ve tamamlayıcı bu aslında. Ama bakalım diğer seçeneklere de. Shouldn't have worked. Çalışmamış olmalıydı. Çalışmış aslında geçmiş zamana bir referans yok. Aynı zamanda da biz çalışmış olmasını yeğlerdik. Anlam olarak da olmuyor. O yüzden C'yi de eliyorum. Ve E seçeneğinde will not have worked. Çalışmamış olacak. Burada bir süreç var. Perfect tense var. Duration belirtir. Ama biz gelecek zamanda hangi yıl ya da hangi zaman ya da hangi süre boyunca çalışmamış olacak anlamına dair bir vurgu bulamadığımız için E'yi de seçmeyeceğiz. Basit bir şekilde will not work. Clear bir şekilde, anlamlı ve net bir şekilde B'yi doğru cevap olarak seçeceğiz. Evet, 19. sorumuza bakalım. Several countries, the Dominican Republic, Cuba and others in the Caribbean are also undertaking regional planning. Evet, ne demiş? Birkaç ülke, Dominik Cumhuriyeti, Küba ve Karayipler'deki diğerleri de bölgesel planlama yapmaktadır demiş. Bu üç ülke verdiği birkaç ülkenin örneklemi değil midir? Öyle gibi görünüyor. Bu doğrultuda bakalım seçeneklere. In case of, olursa diye anlamı taşır. Önlem almayı gerektirir. İşte yağmur yağarsa diye şemsiye aldım gibi. İşte Küba olursa diye gibi bir anlam çıkmayacak tabii ki buradan. O yüzden A seçeneğini elerim. Such as, bazı ülkeler, nokta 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 gibi bazı ülkeler gibidir. Örnekleme gerektirir arkasından. Aslında aradığımız şık bu gibi görünüyor. C'ye bakalım. With regards to, açısından, ilgili olarak demek. Bu açısından bazı ülkeler olmaz. Çünkü açısından dediği bir şey yok. Ülkelerin isimlerini vermiş. O yüzden C'yi de eledim. In terms of, bakımından demek. Yine aynı anlamda bu ülke bakımından birçok ülke, birkaç ülke demeyecek. O yüzden D'yi de eliyorum. E seçeneğinde as a result of demiş. As a result of bir sonucu olarak demek. Bu ülkenin bir sonucu olarak birkaç ülke de demeyecek. Bir sebep sonuç ilişkisi yok. O yüzden örneklendirdiği bu gibi Dominik Cumhuriyeti, Küba ve Karayipler'deki diğerleri gibi birkaç ülke dediği B seçeneği doğru cevaptır.
Ve son cloze test sorusu ne demiş? But fundamentally, ama temelde. Nokta nokta demiş. Climate change is happening globally. People need to react locally. Ancak temelde iklim değişikliği global olarak, küresel olarak gerçekleşiyor. İnsanlar yerel olarak hareket etmeye ihtiyaç duyuyorlar. Buradaki zıtlığı gördünüz mü? Locally and globally. Neyle tamamlayalım bir bakalım seçeneklerimize. But fundamentally, although climate change is happening globally, people need to react locally. Kesinlikle zıtlığımızı sağlayacak olan bu. In case yine önlem anlamı taşıyordu. Burada bir önlem durumu yok. Kesinlikle küresel olarak böyleyken lokal olarak, küresel olarak böyle olmasına rağmen lokal olarak böyle yapılması gerekir dediği bir zıtlık durumu var. Öncelik, sonralık ve başlangıç durumumuz yok. Yine öncelik, sonralık, bu olur olmaz, bu oldu gibi bir durumumuz yok. Doğru cevap A seçeneği. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili öğrenciler. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.